Yeryüzünde ilk ırkçılığı yapan, kendini üstün tutan, ben ondan daha hayırlıyım diyen tek varlık şeytandır. Allah'a karşı kendini üstün görmüş, ben daha iyi bilirim, ben Adem Aleyhisselam'dan daha hayırlıyım. Çünkü o topraktan yaratıldı, ben ateşten. Ateş topraktan daha hayırlıdır. Kendini üstün gören varlık, ırkçılığı yapan varlık şeytandır. Kim olursa olsun ırkıyla kendini başka insanlardan üstün tutan kim olursa olsun şeytanın bir davranışını yapmış oluyor. Şeytanlaşmamak, şeytanın fiillerini, düşüncelerini, algılarını hayatımıza aksatmamak için Allah Azze ve Celle bizlere Estaizu billah inne ekremekum indallahi etkakum. Sizin Allah katında en üstün olanınız, en faziletli olanınız takvaca kim üstünse odur. Bizden takvaca en iyi amel yapan insan kişi kimse o bizden üstündür. Bu kişi Arap da olabilir, Türk de olabilir, efendim Çerkez de olabilir, Kürt de olabilir, Faslı da olabilir. Ne deseniz deyin. Ölçümüz odur. Diz dize oturmuş olduğumuz, bu ülkede yaşamış olduğumuz bütün Müslüman kardeşlerim, bu Trabzon'da da olabilir, Edirne'de de olabilir, Van'da da olabilir. Kimse kendini üstün tutamaz. Allah Azze ve Celle üstünlüğü takvada gizlemiştir kardeşlerim. Araplar çok kötü, şunlar çok kötü değil. Asla böyle bir mukayese yapamayız. Nice Araplar vardır bizden üstün. Nice bizden olan, Türk milletinde olan insanlar var, Araplardan üstündür. Ne ile belli olur bu? Takva ile kardeşlerim. Dolayısıyla asla kendimizi insanların içerisinde üstün tutmayacağız. Türk milleti olarak cesuruz. Elbette dinimize, vatanımıza, bayrağımıza hizmet edeceğiz. Ama bir Arap'ı gördüğümüzde de kendimizi ondan üstün tutmayacağız kardeşlerim. Bir efendim Çerkez kendini bir Kürt'ten, bir Kürt kendini Türk'ten asla üstün göremez, görmemesi de gerekiyor. Hepimiz mümin ve Müslümanız, Allah'a iman etmişiz. Müminler, Müslümanlar kafirlerden üstündür, doğru. Eğer bir Türk milletinde birisi efendim Allah'a iman etmediyse elbette Müslüman olanlar ondan üstün olacak. Bir Arap milletinde birisi iman ettiyse elbette iman etmemiş bir Kürt'ten, bir Türk'ten daha üstündür kardeşlerim. Bizi üstün kılan En önemli haslet iman, Kur'an ve takvamızdır kardeşlerim. Bu vesileyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor. Bu Buhari ve Müslim'de geçmiyor ama İbn Hakim'de geçiyor. Arapları seviniz diyor. Neden? Çünkü ben Arap'ım diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani benim hatırım için, o kökten geldiğim için onları sevin diyor. Ve cennet ehlinin konuşması cennete Arapça olacak. Onun için Arapları sevin. Bir de hepimiz Kürt de olursak, Türk de olursak, Çerkez de olursak kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Arapçadır. Kur'an-ı Kerim Arapça olduğu için de Arapları sevin. Allah Resulü'nün böyle bir işareti olmuş. Tabii ki Buhari, Müslim'de geçmiyor, Hakim'de geçiyor ama seviniz diyor. Neden? Bu üç haslet için seviniz. Benim hatırım için seviniz diye buyurmaktadır. Ama biz millet olarak nasıl bir algıya, bir galyana geldik ki ta önceki dönemlerde bile insanlar başladı. Neyi anlatıyor? Köpeklere Arap ismini verdiler. Bakın hala yetişen nesil bile Arapları sevmez. Köpeklere Arap ismini veriyor. Halbuki hepimiz böyle bir düşünceyi neden dolayı kapıldığımızı düşünecek olursak, tefekkür edersek bu bir algından oluştuğunu kanaatine varırız. Yok bizi yalnız bıraktılar, bize ihanet ettiler. Asla, asla kardeşlerim. Bakın o dönemlerde, önceki dönemlerde asıl mümin ve Müslümanlar biz müminlere, Müslümanlara destek vermek istediler. Tarihi iyi okuyalım, derinliklere dalarsak göreceğiz ki çok kez bize destek vermişler. Lakin o onları hainlikle nitelendirdiğimiz savaşlarda bile yardıma gelmek istemişler de bizimkiler kabul etmemiş. Bu vesileyle ne olur bize misafir olmuş, Allah ve Resulullah'a iman etmiş bir Arap milletine karşı neden dolayı kinimiz, nefretimiz? Neden? Nedendir bir Arapça konuşan bir kişiye karşı kinimiz, nefretimizi kusuyoruz? Kişi İngilizce konuştuğunda hoşumuza gidiyor da, aa dili de varmış, İngilizce biliyor. Arapçayı konuştuğunda neden hopluyorsunuz yerinizden ya? Yani Kur'an'ı bu kadar mı sevmiyorsunuz? Arapça tabelaları bu kadar mı sevmiyorsunuz? Ama nice bu milletin içerisinde güzel insanlar var ki Allah katından bizden daha değerlidir, bizden daha kıymetlidir. Bu vesileyle ölçü takvadır.
100 kişi bir araya gelsek o 100 kişinin içerisinde en üstün bizi üste tutan da takvadır. Allah Teala nahoş olan bu ırkçılıklardan ve bu tavır ve hareketlerden samimi bir zemine çıkan, temiz olan düşünceye sahip olan kullarından eylesin inşallah.